Fethiye'de Çevre Haftası kapsamında deniz dibi temizliği yapıldı. Fethiye'nin dünyaca ünlü turistik merkezi Ölüdeniz Mahallesi'ndeki Kumburnu plajında Muğla Çevre Koruma Vakfı tarafından deniz dibi temizliği yapıldı. Dalgıçların deniz dibi temizlik çalışması su altı kamerasıyla görüntülendi. Gönüllü 7 dalgıcın yaklaşık 3 saat süren deniz dibi temizliğinde lastik, plastik, metal ve cam atıklar çıkarıldı. MUÇEV temsilcisi Ali İhsan Güner, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Çevre Haftası'nı bir hafta boyunca farklı etkinliklerle kutlanacağını söyledi.
Ölüdeniz'de dip temizliği dalışı yaptık. Şimdi biraz sonra da göreceğiniz üzere ciddi anlamda atıklar çıkardık. İnşallah bu farkındalıkla gelecek nesillere daha iyi, daha huzurlu, daha güzel bir ortam bırakırız. Halkımıza göstererek daha temiz, daha duyarlı olmaya, gelecek nesillere daha güzel bir dünya bırakmak için çalışıyoruz. Çalışmalarımız devam edecek.
Etkinliğe katılan serbest dalış dünya rekortmeni milli sporcu Devrim Cenk Ulusoy ise dünyanın birçok noktasında dalış yaptığını, Ölüdeniz'in dalış sporu için çok değerli olduğunu dile getirdi.
İnanılmaz bir dalış turizmine açık olan bir bölge. Geleceğimiz için ve geleceğimizi yaşatabilmemiz için de denizlerimizi temiz tutmamız gerekiyor. Yaptığımız bu güzel etkinlik zaten tamamıyla bu farkındalığı oluşturan etkinlik olduğu için de öncelikle bu etkinliğe sahip olan bütün herkese, Çevre Bakanımıza çok sonsuz derecede teşekkür ediyorum.